Değerli Fuar Dergi okurları ve izleyicileri, BeautyEurasia Fuarı'nda Sevim Kozmetik firmasındayız. Yanımızda firmamızın ihracat satış temsilcisi Ozan Bey bulunmakta. Merhabalar Ozan Bey.
Merhabalar.
Öncelikle hayırlı fuarlar diliyoruz. Fuarın ilk günündeyiz. Neler söylemek istersiniz fuarla ilgili?
Açıkçası fuar beklentilerimizi şu ana kadar gayet güzel bir şekilde karşılıyor. Güzel talepler alıyoruz. Zaten beklentimiz de bu yöndeydi. Önceki katılım göstermiş olduğumuz fuarlarda da güzel talepler topladık. Fakat burada çok daha güzel dönütler alabiliyoruz. Her yerden, özellikle talep beklemiş olduğumuz ülkelerden birçok katılımcı mevcut. Her şey şu anlık gayet güzel gidiyor.
Peki Ozan Bey, Sevim Kozmetik firmasının bağlı olduğu Yılmaz Kar Grubu tanıtabilir misiniz?
Tabii ki Yılmaz Kar Grup Gaziantep'te bulunmaktadır. Firmamız Number One ıslak mendillerin üreticisiyiz. Yaklaşık olarak 18 ülkeye aktif ihracatımız bulunmakta. Aynı zamanda bu tarz ürünlerimizin dışında global FMCG ürünleri üzerine de ciddi satışlarımız bulunmaktadır. Zaten müşteri portföyümüzü burada ararken sadece üretimimiz olan ürünler dışında aynı zamanda bir de diğer global ürünlerle alakalı da pazarlama faaliyetleri sürdürüyoruz.
Peki fuara hangi ürünlerinizle katıldınız?
Fuara katılımımızı Hanım Ağa Sabunları, MSSM Kozmetik firmasının ürünleri olan Hanım Ağa Sabunları ve kendi ürünlerimiz olan Number One ıslak mendilleri ve Lady Mary makyaj temizleme mendilleriyle katılım gösterdik.
Peki ihracat sağladığınız ülkeler hangileri?
Yoğunluklu olarak bölgemizden kaynaklı daha çok Orta Doğu bölgesine ihracat yapıyoruz. Fakat bununla birlikte Avrupa'da da yine 3-4 tane ülkeyle aktif ihracatımız var. Rusya bölgesiyle alakalı da çalışmalarımız devam ediyor. Şu an güzel pazar olduğunu düşünüyoruz ve bu fırsatları da değerlendiriyoruz. Umarız her şey daha iyi olur.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Fuarın katılımcılarına da aynı zamanda organizatörlerine de güzel bir faaliyet sergiliyorlar. Hem ülkemiz için hem de firmalarımız için gayet güzel ve faydalı bir organizasyon oluyor.
Peki çok teşekkür ederiz Ozan Bey.
Sağ olun.